Önceki çekmiş olduğumuz Rapala videosuna çok ilgi ve alaka gösterildi. Bunun için teşekkür ederim. Çok sorulan silikon gruplarıyla alakalı da birkaç çeşitten bahsetmek istiyorum. Türkiye genelinde çok fazla kullanılan, çok fazla iş yapan modelleri şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Karadeniz'in en bilgilendirici kanalına hoş geldiniz. Ben Emrah İskender. Birinci silikon grubumuz Lucky O'nun üretmiş olduğu Japon malı olan 3,5 inç yaklaşık 9 santim boyunda beyaz kırmızı kuyruk olan modelidir. Bu modeli sabah suyunda, akşam suyunda hava tam aydınlanmadan kullanabileceğiniz bir silikondur. Gayet başarılı bir silikon. Levrek avlarında yani üstün performans göstermiş bir ürün. Aynı ürünün yine turuncu kırmızı kuyruk, karnı simli olan modeli var. Bu genelde akşam suyunda gayet başarılı olan bir modeldir. Bu modelleri çok rahat levrek avlarında kullanabilirsiniz. Özellikle spinciler için biçilmiş kaftan diyebiliriz. İkinci olarak çok tercih edilen Daiwa grubunun Bait Junkie grubu orak kuyruktur. Bunlar da yaklaşık 9 santim boyundadır. En çok tercih edilen renklerinden bir tanesi yeşil. Diğeri de karanlık sularda mavi beyaz olan modelidir. Bunları 2.0, 3.0 ve 5.0 iğnelerle çok rahat kullanabilirsiniz. Dip taramalarında gayet başarılı avlar yaptırmaktadır. Hedef balıklarımız levrek, minekop, bölgeye göre değişmektedir. Üçüncü olarak Hanfish Gurt Silikone modelinin Frog ve Bloodworm modelidir. 7 santim boyundadır. Çok esnek bir yapıya sahip olan silikondur. Hedef balıklarımız dipten tarama yaparak levrek, minekop gibi balıkları avlayabiliriz. Bu grupla çok güzel lüfer avları da yapılmıştır. Dördüncü olarak yine Japon malı olan Xesta'nın favori olan renklerinden bahsetmek istiyorum. Bu gece ve gündüz kullanabileceğiniz, özellikle gece avlarında glow'lu olarak kullanabileceğiniz iyi bir sahtedir. Yine altın yaldızlı olan modeli. Bunu da kapalı havalarda çok rahat kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak da turuncu, kesinlikle akşam suyu için birebir ideal bir üründür. Beşinci olarak favori olarak sayabileceğim silikonlardan bir tanesi Naniwa Osaka Shi'nin 7 santim Endurance Shot modelidir. Bunda da 3 renk gayet başarılı avlar gerçekleştiren, denizde, levrekte, tatlı suda, barajda, somonda gayet iyi avlar yapılmış güzel silikonlardan bir tanesidir. Sizlere bir kolaylık sağlamak adına bütün ürünleri paket halinde değil de birer adet alarak kendinize bir silikon çantası oluşturabilirsiniz. Tüm paketi almanıza gerek yok. Paket içerisinden bir adet her zaman gönderebiliriz. Hedeflenen balık doğru takımla avlanır. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bizleri takip etmeyi unutmayın.